Taş malzemenin temini ve işçilik maliyetleri yüksektir. Taş ev yaparken yerel mimariye, bölgenin iklim koşullarına ve geleneklerine göre taş ve yapım tekniği seçilmelidir. Bununla birlikte kaliteli ve dayanıklı taşlar satın alma ve özellikle de nakliye maliyetleri açısından diğer malzemelere oranla daha fazla bütçe gerektirir. Ayrıca taş duvar yapımının zorluğu ve uzman işçilik gerektirmesi de toplam maliyeti artıracaktır. Taş duvar yapımı ve işçiliği zaman alan bir süreçtir. Bu nedenle inşaat süresi diğer yapı malzemelerine göre daha uzun olabilir. Taş yapılarda sonradan proje değişiklikleri yapmak veya yeni eklemeler yapmak maliyetli ve karmaşık olabilir. Taş, şekil değiştirmesi zor bir malzeme olduğu için modern veya özgün mimari tasarımlarda esneklik sağlaması daha güç olabilir. Yani bu sebepler düşünüldüğünde taş ev yapımına karar vermeden önce bölgede detaylı araştırma yapılmalı, bölgenin yerel mimarisi, iklim koşulları ve mevcut taş evler incelenmeli, elde edilecek bu veriler ışığında karar verilmelidir. Taş ev yapımını öğrenmek için kanalımızı takip edebilirsiniz.